Herkese merhabalar. Bim Marketleri on üç Mayıs iki bin yirmi iki Cuma günü kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu birlikte inceleyelim. İlk olarak altmış çarpı kırk santim yüksekliğe sahip desenli katlanır masayla başlayacağız. yüz yirmi dokuz T L fiyatı. elli beş santim yüksekliğe sahip farklı renklerdeki yapay çiçeklerin fiyatları otuz T L. yüz yirmi yüz seksen santim ölçülerindeki kaymaz tabanlı halının fiyatı yüz T L. Farklı beden ölçülerindeki polo yaka erkek tişörtlerinin fiyatları elli T L. üç U S B girişli akım korumalı altılı prizin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Büyük boydaki mangalın fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe markasına ait üç katlı saklama kabının fiyatı kırk beş T L. Farklı renklerdeki tokalı erkek terliklerinin fiyatları kırk T L. Chefs markasına ait üç parça oluşan meyve bıçağı setinin fiyatı yirmi T L. on iki saate kadar sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip iki litre termosun fiyatı yüz kırk dokuz T L. yetmiş çarpı yüz yirmi santim ölçülerindeki katlanır masanın fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Dekoratif aksesuar led ışıklığın fiyatı seksen T L. yirmi bir parça oluşan oyuncak evcil hayvan setinin fiyatı altmış dokuz T L. Erkekler için farklı beden ölçülerindeki ekose pijama alt takımlarının fiyatları kırk T L. Dekoratif solar aydınlatmanın fiyatı yüz on dokuz T L. Makrome ipli saksılığın fiyatı elli T L. yirmi beş santim ölçülerindeki dekoratif kağıt fenerin fiyatı on beş T L. Natureland markasına ait peynir ikram tablosu ve bıçağı setinin fiyatı elli T L. Dijitsu markasına ait elli inç ebatındaki Android T V'nin fiyatı beş bin T L. Chefs markasına ait yirmi sekiz santim çapındaki farklı renklerdeki tavaların fiyatları yetmiş beş T L. Chefs markasına ait yirmi santim çapındaki sahanın fiyatı elli T L. Farklı renklerdeki servis sunum kaselerinin adetleri otuz T L. Desenli bahçe eldivenlerinin fiyatları yirmi beş T L. Tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır. Kesin olarak BİM marketlere gelecektir. Oldukça şık görünüşe sahip çok amaçlı çiçekliğin fiyatı yüz doksan dokuz T L. on litre bitki toprağının fiyatı on T L. yüz yirmi beşe yüz elli santim ölçüsündeki çift kanatlı sinekliğin fiyatı yirmi T L. Farklı desenlerdeki desenli piknik çantalarının her birinin adet fiyatı seksen T L. yirmi iki parça oluşan piknik setinin fiyatı ise elli T L. Mini boydaki ahşap çiçekliğin fiyatı elli T L. Sizden ricamız gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Makrome kancalı saksı süsünün fiyatı elli T L. Paşabahçe markasından iki parça oluşan tatlı kaselerin fiyatları yirmi beş T L.
otuz dokuz inç ebata sahip Ready Android L E D T V'nin fiyatı bin doksan dokuz T L. Solar panelli kristal top ışıklaklarının fiyatları doksan T L. Bim marketleri bu hafta bitki besini çeşitleri de gelecek, bu ürünlerin her birinin fiyatı on beş T L. Büyük ayaklı basketbol setinin fiyatı doksan T L. yirmi beş litre iç hacme sahip termo piknik çantasının fiyatı elli T L. Dekoratif kuşun fiyatı kırk T L. yetmiş beş çarpı yüz yirmi beş santim ölçülerindeki tek kanatlı sinekliğin fiyatı on beş T L. Hortum sarma askısının fiyatı otuz T L. Hortum sarma makarasının fiyatı yüz doksan dokuz T L. otuz santim çapındaki dekoratif kağıt fenerin fiyatı on sekiz T L. Domino oyununun fiyatı altmış T L. Damperli kamyon kırk T L. Şekilli Hayvanlar serisi kitapların fiyatları yedi T L. Alcatel markasına ait Go bir cep telefonunun fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. otuz beş santim yüksekliğindeki bahar bebeğin fiyatı yetmiş T L. Farklı renk seçenekleriyle iki yıl garantili Maxi scooterların fiyatları iki yüz doksan dokuz T L. Kumtel markasına ait iki bin iki yüz watt çalışma gücüne sahip elektrikli barbekünün fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Orijinal futbol topunun fiyatı yüz kırk dokuz T L. Evde sebze yetiştirme kitinin fiyatı yirmi T L. Mini aktiviteler kitaplarının fiyatları ise on T L. Hep birlikte Bim marketleri on üç Mayıs iki bin yirmi iki Cuma günü kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu inceledik. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.